Ben askeri öğrenci annesi Melek Çetinkaya, 15 Temmuz 2016 darbesinde 19 yaşındaki askeri öğrencilere darbe yaptınız denerek müebbet cezalar verildi. Çocuklarımızın masum olduğunu söyledik. 19 yaşındaki askeri öğrencinin, 5 günlük erin, kursiyer teğmenin, astsubayların, uzman çavuşların darbe yapamayacağını söyledik.
Harbiyeli annesi Melek Çetinkaya, müebbet cezalara çarptırılan askeri öğrencilerin yaşadıklarını gündeme getirmeye çalıştığı Yüksel Caddesi'ndeki eyleminde yine gözaltına alındı.
Erler darbe yapabilir mi? Darbe olduğunda benim oğlum 19 yaşındaydı.
Bizim çocuklarımız suçluysa gelin bu mahkemeleri canlı yapalım dememize rağmen yapmadılar. Çocuklarımızın masumiyetinin delillerini sunmamıza rağmen hepsine müebbet verdiler diyen ve bizim çocuklarımız hala 7 kişilik koğuşlarda 45 kişi kalıyor ve 28 kişilik yemek veriliyor ifadelerini kullanan Melek Çetinkaya'nın çığlığı karşısına dikilen sivil polisler tarafından kesildi.
5 günlük erlere müebbet cezalar verildi. Bizim çocuklarımız 4 yıldır cezaevinde yatıyor. Ben artık çok yoruldum ve bıktım. Ben evladımı istiyorum. Lütfen gelmeyin. Ben çocuğumu istiyorum. Ben adalet istiyorum. Hak istiyorum. Hukuk istiyorum.
Tabii ki çekiyorum.
Kollarına girilerek sürüklenen Harbiyeli annesi polis aracına zorla bindirilerek emniyete götürüldü.
Ben de görevliyim.
Onlar o görüntüleri veriyor.
İşte sizin
Hukuksuzluğa ve şiddete tepki gösteren Yüksel direnişçileri Twitter hesabından polis kendini savcı yerine koyup gözaltı işlemine karar verdiği ifadelerini kullandı.
Biz çocuklarımızı 13 yaşında Işıklar Askeri Hava Lisesi'ne teslim ettik. TSK o zaman bize ne dedi? Sizin çocuklarınız bize emanet dedi. TSK emanete ihanet etti. Bizim çocuklarımız 7 kişilik koğuşlarda 45 kişi kalıyorlar ve 28 kişilik yemek veriliyor.